Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Samet. Bugün G T A San Andreas'ta inanılmaz bir olayı incelemeye çalışacağız. Bugün e, arkadaşlar öyle bir inanılmaz olayı inceleyeceğiz ki şok olacaksınız. Yani bu dünyada ilk değil mi bilmiyorum ama kesinlikle gö e, göreceklerinizde, yani e, eğer rastlayabilirsek tabi, eğer rastlayabilirsek e, olaylara inanamayacaksınız. E, video başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açıp tümüne basmayı arkadaşlar unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet. O zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi olayımıza başladık. Tipim değişti. Artık videomuza bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Oyunun görmüş olduğunuz gibi yine başındayım, yani görmüş olduğunuz gibi yine başlarındayım. Harita neden açılıyor? <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine oyunun başlarındayım. Bugün e, eğer rastlayabilirsek e, sizlere bir olaydan bahsetmek istiyorum. Yani şu an bile görüyoruz bak. Ve göstereceğimiz olay e, polislerle alakalı arkadaşlar. Evet, polislerle alakalı. Hemen görmüş olduğunuz gibi gidelim. Gözlükle de oynayınca biraz değişik gözüküyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, oyunda Grove Street'e gideceğiz. E, Grove Street'te polis çağıracağız. Polis çağırdıklarını böyle bir iki yıldız yapıp e, sonra geri yollayacağız. Ayazak midesini yazıp ondan sonra arkadaşlar efsane olaylara bakacağız. Ne olup biteceğine. Şimdi biz yanlış yere gidiyoruz. Şuradan dönelim. Ballaslara da bakacağız. Ballaslara da bakacağız arkadaşlar. Hmm, evet arkadaşlar, aslında olaylar böyle gizemler, e, tuhaf olaylar, ilginç olaylar, enteresan olaylar aslında hep oyunun başında, oyun, oyunun başlarında falan e, gerçekleşiyor. Polislerle ilgili bak. Bu oyunun başında polislerle ilgili birçok tuhaf olaylar var arkadaşlar.
Street.
Gerçekten çok an, e, çok enteresan ya.
Home. At least it was before I
Şimdi arabayı buraya bir, bir park edelim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, hemen e, biraz uzun Y M B yazamadık. Uzun Y M B ee, bir ba Baguis yazmayacağız. Baguis yazalım mı bilmiyorum ama One One R L T V yazalım ki mermimiz bitmesin. Şimdi arkadaşlar etrafta insanlar öldüreceğiz. Polis çağıracağız. Polis çağırdıktan sonra da arkadaşlar e, gelen polislerin birkaçını öldüreceğiz. Sonra işte bir dakika, e, motorlu polisler geldi ya arkadaşlar. Motor, motorlu polisler geldikten sonra e, e, Ayazak Miles'ini yazacağız. Hemen şunları öldürelim. Evet, polisler geldi. Ondan sonra da arkadaşlar Ayazak mı yazıp onları geri yollayacağız. Sonra bir şey deneyeceğiz e, kendimize. E, ondan sonra olanlara olanları göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi polis gelmesi lazım. Hop dur, sakin ol ahbap. Polis neredesin polis? Arkadaşlar polislerin o e, motorlu polislerin gelmesi lazım. Öyle. Ölmüyor ya ama. Bak ölmemiş. Ölün lan. Aa geliyor şimdi. Heh, tamam. Arkadaşlar geliyor. Görmüş olduğunuz gibi geliyor. Şimdi o motorunu indiği anda Ayzak mı yazıyoruz. Sonra sonra o onlara gitmeden önce hemen kendimizi öldürüyoruz arkadaşlar. Evet, kendimizi öldürdük. Çok e, şimdi olaylara göreceksiniz. Hemen hastaneye gittik. Şimdi burada ara sahne var. Biraz, burada biraz beklememiz lazım. Burada biraz bekleyelim biz. Şimdi arkadaşlar burada çok acayip şeyler oluyor. Bilmiyorum, inşallah rastlarız. Çünkü bazen oluyor, bazen olmuyor. Yani o olsa da olmasa da e, başka değişik şeyler oluyor. Başka şeyler de oluyor. Onu sizlere bu videoda göstermeye çalışacağım. Evet. Şimdi hemen gidelim. İnşallah hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, olmadı. E, her zaman bak ben video dışında bayağı denedim. Hep oldu. E, yani her video çektiğimde bak üç kere video denedim. E, çekmeye çalıştım, olmadı. Bu, bu, bu sefer de olmadı. Bu sefer de olmadı. Arkadaşlar şurada e, hani Grove Street'e e, gidip polisleri çağırırsanız sonra e, Ayazak mı yazıp e, yollarsanız geri polislere, sonra hemen kendinizi öldürürseniz arkadaşlar e, Ondan sonra öldürseniz bu hastaneye geldikten sonra bir motorlu e, polis var ya, motorunu gelip burada park ediyor. Ve gidiyor. Ama bak ve etrafta bak bu tür olaylara bu tür olayları görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bunlar yani oyunun başında, en çok oyunun başlarında olan şeyler. Polislerle alakalı. Hastaneye geldikten sonra her yerde polisler karşınıza çıkıyor. Cidden her yerde polisler karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Çok enteresan ya. Ben cidden böyle bir şeyi ilk kez gördüm. Bak polislerle Ballaslar çatışıyor burada. Görmüş olduğunuz gibi Ballaslı daha geliyor. Oğlum sun yeme. Oğlum polisi tek mi buldunuz lan? He? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar polisler her yerde. Yani dediğimiz şey olmadı. Dediğimiz şey olmadı. Burada bir motosiklet olması lazım yani. Motosiklet dedim. E, polislerin motoru olması lazımdı. Burada buraya park etmiş, e, park edip böyle rastgele bir yere gidiyor arkadaşlar. Sonra hmm, bir ballaslıyla çatışıyor. Hani burada görmüş olduğunuz gibi. Bak gördünüz mü? Bak yine yine bir olay. Yine bir olay rastladı bak. Silah var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar tesadüf değil. Bunlar oyunun başında olan e, bir şey. Bak bir polise sıkıyorlar, bir bana sıkıyorlar ballaslarda. Çık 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 çık. Oğlum çok enteresan lan. Böyle bir şey ömrümde ilk kez gördüm diyebilirim. Bunu çoğunuz biliyor muydu bilmiyorum ama eminim ki birçoğunuz bilmiyor. Evet. Arada sıradan bakıyorum kameraya da. Evet bak görmüş olduğunuz gibi her yerde polis geziniyor. Bu tesadüf olamaz. Ben buna tesadüf olduğunu zannetmiyorum. Yani oyunun başlarında en çok polisleri en çok polisleri görüyorsunuz. Yani dediğim demek istediğim her yerde bir polis göreceksiniz yani illa. Ama bu de, bu Grove Street'te polisleri çağırıp e, sonra ge, aman motorlu motorlu e, polisleri çağırıp onlar geldikten sonra aile mı yazıp onları geri yolluyorsunuz. Sonra kendinizi öldürüyorsunuz. Bu hastaneye geldikten sonra geliyorsunuz. Geldikten sonra burada değişik değişik olayları görüyorsunuz. Ve burada bir polis motoru e, park edilmiş gibi duruyor. O polis de buradan böyle gidiyor, bir yerlere gidiyor işte. Burada değişik değişik olaylar oluyor ondan sonra. Anlat, anlatmak istediğimi inşallah anlat, anlamışsınızdır. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bir etrafına bakalım ya. Ne var ne yok. Bir bakalım. Bak burada bir adam çıldırdı mesela.
Bak yine bir polis gözüküyor. Yine bir polis var. Yani doğal bir şey yani, olabilir. Ama çok fazla arkadaşlar. Oyun başında neredeyse her yerde bir polis görüyorsunuz. Hani oyuna ilerledikçe polisleri az az görür, gör, görüyorsunuz. Yani bunu fark etmişsinizdir. Ama oyunun başında o kadar tesadüf e, sayılamaz arkadaşlar. Olmaz yani. Neyse arkadaşlar, benden buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, sizlere bir şey daha demek istiyorum. Ee, videolar artık sık sık gelmeyebilir. Yani arada, arada bir gelebilir arkadaşlar. İnternetin yüzüne tabi. <laughs> Ne diyelim. İnternetimiz kapanmak üzere yani iki üç gün kaldı. iki üç gün değil de çok az bir zaman kaldı ya. Artık internetimiz olursa devam edeceğiz. Neyse arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.